Gıda tüketim soruşturma amelinden geliyorum. Evrimcan Akar doğru mu?
Doğru komiserim.
Neden burada olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Güzel. Çok güzel. Bunları tanıyor musun peki?
Hayır, tanımıyorum.
Bak şimdi. Normalde bu saatlerde ben mesai dışındayım. Anladın mı? Şu işi bir an önce bitirip gitmek istiyorum. Sen de bana zorluk çıkarma. Adam gibi itirafını ver. Dostça ayrılalım bu masadan. Hadi güzel kardeşim.
İyi de komiserim, ben bir şey yapmadım ki. Neden sorgulanıyorum onu bile bilmiyorum. Evime girecektim. Anahtarı taktım. İki tane memur geldi arkadan. İsmimi sordu.
Kes lan kes, tamam. Ulan bir kere de uğraştırmayın be. Ne zamandır et yemiyorsun sen?
Yaklaşık 3 gün oldu sanırım.
Evinden mi besliyorsun hayvanı?
Nasıl yani?
3 gündür yemiyorum demedim mi?
Evet öyle zaten.
Oğlum nereden alıyorsun o zaman?
Kasaptan alıyorum amirim, nereden alacağım?
Ulan gerizekalı. Bir yıldır hiçbir kasapta kaydın bulunmuyor. Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Komşum alıyor.
Lan ne diyorsun, sesin gelmiyor. Mırın kırın etme karşımda.
Komşum alıyor komiserim benim yerime.
Oku şurayı, ne yazıyor burada? Oku lan!
Galip Sönmez.
Kim bu? Ha dur, ben söyleyeyim. Karşı komşun.
Avukatımı istiyorum ben.
Ulan ne biçim insanlarsınız? Önce git her boku ye. Ondan sonra da avukatımı istiyorum bilmem ne. Yok lan sana avukat falan. Hayvan sevicisi seni.
Hayvan sevicisi falan değilim ben.
Neysin lan o zaman?
Normalim.
Yaptıkların hiç de öyle durmuyor.
Kötü bir şey yapmadım ben.
Ulan hadi her şeyi anladım. Lan komşunun verdiği etleri çöpe dökmek ne demek lan? Ha? Şerefsiz. Sen şimdi onu da yalanlarsın. Değil mi? Kızım gel bakayım buraya. Çöz şunun bağını da. Bak şuna.
Bu benim değil.
Karşı komşun görmüş bunları. Gece çöpe atmışsın. Bak. Madem bu savunmanda bu kadar haklı olduğunu düşünüyorsun. Beni iyi dinle. Delil var. Görgü tanıkları var. Ki mahallende hayvan sevicisi diye adın çıkmış. Bölgendeki bütün kasaplarda et almadığına dair kayıtlar var. E bizim kararımız da belli. Bir düşün bakalım. Sence mahkeme sana inanır mı? Bu kadar mı aptalsın lan sen? Gerçi et yemediğin için normal karşılıyorum, orası ayrı.
Abi, yani komiserim. Ben kötü bir şey yapmadım. Bu işte bir yanlışlık var. Ben kendi halinde olan bir adamım. Bırakın beni, gideceğim ben.
Otur lan yerine!
Bu fotoğraftakiler kim biliyor musun? Geçen sene yurt dışına kaçmış vegisler. Bak, şimdi sana adam gibi soruyorum. Sakince. Hangi örgüte bağlısın?
Aman abi ne yaptın? Ne örgütü, gözünü seveyim, yakmayın beni. Şerefsizim, öyle bir şey yok. Benim örgütle falan ne alakam olur abi ya?
Ulan senin gibi otçullar bir kilometre öteden tanırım ben.
Komiserim vallahi ben evden işe, işten eve başka bir şey bilmem. Şerefsizim, bir örgütle alakam yok. Bu gösterdiğiniz resimleri de görmedim, tanımıyorum.
Konuş lan o zaman, kimsin sen, konuş!
Komiserim ne yapıyorsunuz lütfen? Bırakır mısınız yakamı? Bir yanlışlık var bak.
Oğlum konuş lan, gebertirim seni, konuş!
Abi bir yanlışlık var, lütfen bırakır mısın yakamı?
Ulan şerefsiz. Siz bundan anlıyorsunuz. Ben sana daha neler yapardım da. Sen şu kameralara dua et. Lan yakışıyor mu lan senin gibi gencecik adama? Ha? Aileni de mi düşünmüyorsun hiç?
Ben kötü bir şey yapmadım. Sadece 3 hafta et yemedim.
3 gündü. 3 hafta mı oldu şimdi? Sen hala bir hafta et yemediğin için yargılanacağını sanıyorsun değil mi? Oldu olacak kedi köpek de besle olsun bitsin. Bittin oğlum, bittin sen. Hayatın kararacak.
Ya bu neden bu kadar önemli sizin için? Sırf sizin gibi hareket etmediğim için mi bütün bunlar? Kime ne zararım var benim?
Ulan dümbük. Hamam böceklerine de kimseye zararı yok. Ama kimse evinde beslemek istemez.
Komiserim ben sadece...
Sen sadece kötü yola sapmış bir gençsin. Bak, seni anlamıyor değilim. Eğer bana kaç kişi olduğunuzu, kimlerle bağlantı kurduğunu söylersen sana yardım edebilirim.
Komiserim söyledim ya. Hiçbir örgüte bağlı değilim ben.
Sen sustuğun sürece bu böyle görünecek.
Tamam. Tamam anlatacağım.
Heh. Konuş bakalım.
Komiserim şimdi ben et yemiyorum. Yani yemiyorum. Denedim. Çok denedim. Ama olmuyor. Siz artık otçul mu dersiniz, hayvan sevicisi mi dersiniz, neyse ne işte. Yapamıyorum. Sizin değerleriniz benim doğama uymuyor.
Bir vegiste tam olarak bunu söyler.
O kadar körsünüz ki. O kadar körsünüz ki. Kendi değer yargılarınıza uymayan her şeyi yakıp geçiyorsunuz. Size ters gelen her şeyin herkese ters geldiğini zannedip sizden olmayan herkesi ötekileştiriyorsunuz.
Bu bir değer ya da yargı meselesi değil. Etten tiksiniyor olmam bile başlı başına ahlaksızlık.
Ben etten tiksinmiyorum. Sizden tiksiniyorum. Örümcek beyinlerinizden, yeniliğe açık olmayan arzularınızdan, çoğunluğun her zaman haklı oluşundan ve bitmek bilmeyen açlığınızdan.
Ulan midemi bulandırıyorsun be.
Asıl mide bulandırıcı şey sizlersiniz. Sizin iğrenç ve sapkın yargılarınız. Soğuk burnunuza kadar her şeyi çekmeniz ve bunu kendinize göre hak görmeniz. İşte mide bulandırıcı şey bu.
Suçumu itiraf ediyorum diyorsun yani.
Sen hala itiraf peşindesin değil mi? Al sana itiraf. Şeytanla sisteminiz arasında bir seçim yapacak olsam şeytanı seçerdim.
Şimdi bir hafta azami süreyi aşan et yememe suçundan, devlet ve halk değerlerine karşı gelerek çöpe et dökmekten ve vegist kişilerle ilişkilendirilme suçlarından yargılanacaksın Evrim. Başka diyeceğim bir şey yoksa at bakalım şuraya imzanı. Ha dur. Atmadan söyleyeyim de. Bana kalsa senin idam edilmen gerek. Ama maalesef senin gibi pisliklere bile o beğenmediğiniz yargı sistemimiz bir hak sunuyor.
Neymiş o?
Eğer hemen şu önüne koyduğumuz eti kameralar karşısında yersen ve pişman olduğuna dair beyanda bulunursan sana açılacak davada daha suçlu yargılanacaksın.
Sizden nefret ediyorum.
Vallahi orası sana kalmış. Ha ben olsam 30-40 yıl hapis cezası yatacağıma bir tabak eti yerdim. Ha yine ceza alırsın ama bu bir hafta azami süre yaşan et yememe suçundan para cezası ve 1-2 yılla kurtulursun. Karar senin.